Merhaba arkadaşlar, Masiva ile Python derslerine hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde üçüncü dersin birinci konusu. Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde üçüncü bölümün birinci konusu olan while yani iken anlamındaki döngüyü göreceğiz. Bundan sonra döngülere geçeceğiz arkadaşlar. İki çeşit döngümüz var. Birincisi while, ikincisi for. Bu dersimizde while'ı görmeye çalışacağız. Ee, öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. While e, bize e, bir döngü sağlayacak arkadaşlar. Bundan önceki derslerimizde fark eder, e, fark etmişsinizdir ki e, şöyle bir durumumuz vardı. Biz programlarımızı çalıştırdığımızda sadece bir defa çalıştırabiliyorduk. Sonra tekrar çalıştırmak için gelip tekrar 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 run yapıyorduk. Tekrar tekrar run yapıyorduk ki habire programımız çalışsın. Çünkü bir döngüde değildi programımız. Şimdi ise bir döngüye koyacağız. Bunu da while ile sağlıyoruz. While yani iken. Şimdi hemen e, basit bir sonsuz döngü göstermek istiyorum. Bu sonsuz döngü istemeyiz tabii ki ama ben sadece while'in mantığını anlamak için bunu yapmak istiyorum. Hemen gelip hemen bir veri alıyorum. Bu veriyi ona eşitliyorum ve gelip while yazıyorum. While yazdıktan sonra parantez içine veri eşit eşit on olduğunda, yani buradaki değer, yani veri, veri zaten neydi? on ve veri hiçbir zaman değişmiyor. Sadece on olarak geliyor ve biz de bu veri eşit eşit on, yani eşitken ona eşit iken şu bot, e, şu e, kod bloğunu çalıştırsın. Yani while'ın altına bir tab giriş yaptı gördüğünüz gibi. Burayı çalıştırsın dedik. Buraya da mesela şunu yazabiliriz. Masiva Python dersleri yazabiliriz arkadaşlar. Sadece sonsuz döngüyü görmeniz için yapıyorum. Gelip çalıştırdığımızda fark edeceksiniz ki şurada devamlı, devamlı Masiva Python derslerini bastırıyor. Şu an bir sonsuz döngüye girdi programımız. Tabi biz bunu istemeyiz. Dediğim gibi sadece while'ın mantığını anlamamız için bunu yaptım. Durduruyorum. Kontrol F iki de yapabilirim. Buradan gelip durdurabilirim. Şurayı silip e, biraz daha bakalım. Mesela arkadaşlar verinin bir olduğunu varsayalım ve sonsuz döngüden kurtulup e, belli bir yere kadar bir döngü sağlayalım. Mesela küçük eşittir on beş olduğu sürece gelip şunu yazdırsın. E, veri artı eşittir bir. Şimdi biz ne demiş olduk aslında burada? Verimizi bir olarak aldık ve gelip buraya yazdırdık. Şu an verimiz bir. Küçük eşit on beş mi? Evet. Burası true oldu farkındaysanız. Burası true olduğu sürece, yani veri on beşten küçük iken gelip şu kodu çalıştıracak. Masiva Python dersleri yazacak ve gelip veriye bir ekleyecek. Biz zaten artı eşittir dediğimizde veriye bir ekleyecek. Veriye bir eklediğinde ne oldu? Zaten birdi, şu an iki oldu. Geldi yukarı, veri bu sefer ikiye eşit oldu. Çünkü biz burada veriye bir e, işlem yaptırdık ve kod tekrar buraya gelip veriye geldiğinde veri iki olmuş olacak. Sonra veri burada.
Veri iki on beşten küçük mü? Evet. True. Demek ki alt kısmı çalışacak. Masiva Python derslerini bir daha bastıracak. Alt kısma gelecek. Bu sefer tekrar veriye bir daha ekleyecek. Veri neydi? iki idi. Bir daha eklediğimizde üç oldu. Tekrar yukarı geldi. Şu an verimiz üç. Geldi. Tekrardan üç. on beşten küçük mü? Evet. Masiva Python derslerini bastır. Bir aşağı gel. bir ekle. üçtü. bir eklediğimizde dört oldu. Tekrar dörde gitti. Bu süreç on beşten küçük veya e, büyük olana kadar devam edecek. Bir çalıştıralım. Kod bloğumuz doğru çalışıyor mu? Bastırdı ve durdu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş defa, yani eşit olduğu sürece çalıştırmış oldu arkadaşlar. Bu şekilde tekrar tekrar gelip bizim Masiva Python dersleri veya istediğimiz string'i tekrar tekrar buradan run yapıp çalıştırmamıza gerek kalmadı. Bir defa da yaptığımızda gördüğünüz gibi on beş tane yazdı. Mesela biz gelip buraya üç yazarsak şöyle yapalım. üç yazdığımızda ne alacağız? Evet, gördüğünüz gibi üç defa yazdırmış olduk. Tekrar tekrar gelip yazdırmamızın hiçbir anlamı yok. While ile bu döngüyü sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ise e, while'i daha efektif kullanmak istiyoruz. Biz geçen derslerimizde hesap makinesi işlemleri yapmıştık hatırlarsanız ve burada tekrar tekrar run'a basıp işlem yapmak istiyorduk. Şimdi ise e, while'i kullanarak bunu bir döngüye sokup her zaman gelip tekrar tekrar çalıştırmak zorunda kalmayalım. Bunun için biraz hazırlık yaptım arkadaşlar. Şöyle gelip kontrol e, bir kontrol adında bir değişken oluşturup bunu sıfıra eşitledim. Ve gelip altta kontrol sıfır olduğu sürece, yani bu e, while bloğu doğru olduğu sürece ki kontrol eşittir sıfır iken doğru olacak ve hemen şurayı çalıştıracak. İlk önce kullanıcıya şunu yazdıracağız. Hangi işlemi yapacağınızı şu şekilde girin. Artı, eksi, çarpı, bölme, çıkmak için Q giriniz dedik. Sonra işlem adına bir değişken oluşturup input ile yapmak istediğiniz işlemi giriniz dedik. Sonra aşağıda if işlem, eğer burada while ve e, if'i de beraber görmüş oluruz arkadaşlar. Eğer işlem Q ise programdan çıkılıyor yazılsın ve kontrole bir eklensin. Neden kontrole bir ekliyoruz? Programdan çıkmamız için, yani şu döngüden, while'in kod, e, döngüsünden çıkabilmemiz için kontrol değişkenini değiştirmemiz lazım. Kontrole de bir eklediğimizde gelip şurası artık bir olacağı için bu while döngüsündeki kod bloğu, yani şurası çalışmayacak arkadaşlar. Zaten while'in altına bir tab boşluk girerek farkındaysanız bu işlemleri yaptık. Yani bu tüm işlemler şu an while bloğunun altında çalışıyor. Sonra elif e, deyimini kullandık. İşlem artı ise e, yani artı eşit ise gelip şurayı yaptırsın. İki değişken oluştursun ve bunları e, kullanıcıdan alsın. Tabii bunları e, integer olarak alalım arkadaşlar. Integer olarak aldık. Şöyle integer olarak alalım. Şunun da başına integer e, ifadesini yazalım.
Şimdi burada eğer işlem artı ise iki değişken alacak. Bir A, bir B. Bunlar arasında iki sayıyı değerlendirecek ve toplama çıkarma yapacak. Gelip aşağıdan print A artı B yazdırdık arkadaşlar. Ve diğer işlemleri de bunun gibi yaz- yazabiliriz. Ben gelip alta yine aynı kod bloğu farkındaysanız şu kod bloğun while'in kod bloğu içinde olması lazım. Şöyle yapıyorum. Buraya eksi, şu işleme eksi yazıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Çarpma ve bölme için de aynı şeyleri tekrarlıyorum. Tekrar e, while kod bloğunun içine giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi tamamlamış olduk. Toplama, çıkarma, çarpma, e, bölme yapmış olduk. Mesela kullanıcı artı, eksi, toplama, çıkarma veya Q kullanmayıp herhangi başka bir şey kullanırsa şunu yazdırsın. Onu da else ile gösterelim. Print ile e, yanlış ifade girdiniz diyelim. Diye bir çıktı verelim arkadaşlar. Şimdi tekrar bir programımıza bakalım ve çalışma mantığına tekrar geçelim arkadaşlar. Evet. Kontrol adında bir değişken oluşturduk ve gelip altta while, while diye bir döngü yarattık. Çünkü e, kontrol ile e, kontrolü sıfıra eşitledik burada. Ve bu durumda bu her zaman true olacak arkadaşlar. Ve bu altındaki yani bir tab boşlukla bırakmış olduğumuz değişkenler çalışacak. İlk önce kontrol sıfır olduğu için gelip şunu yazdıracak. Hangi işlem yapacağınız şu şekilde girin deyip şunları yazdırdık. Ve işlem değişkeni adı altında bir input aldık. Sonra eğer bu işlem Q ise programdan çıkılıyor desin ve kontrolden, yani şu while bloğunun içinden çıkmak için kontrolü değiştirmemiz lazım. Kontrole gelip bir ekledim. Bunu herhangi bir sayıda yazabilirsiniz. iki, üç, bin hiç fark etmez. Sadece kontrolü değiştirsin ki şu while bloğu, bloğu kontrolün e, sıfır yani true olmak yerine false olsun ki bu aşağıdaki işlemleri yani hesap makinesini çalıştırmasın. Daha sonra elif deyimini yazdık ve işlem eğer artı ise iki değişken aldık A ve B diye, sonra onları topladık. Devamında elifle tekrar eksi yapıp iki değişken aldık, çıkardık, çarpma ve bölme için de aynısını yaptık. En son durumda else oluşturduk. Yani herhangi başka bir karakter girerse kullanıcı burada yanlış ifade girdiniz diye bir e, bize çıktı versin dedik. Şimdi programımızı çalıştırıp bakalım arkadaşlar. Evet. Hemen bize başladı. Hangi işlemi yapacağınız şekilde girin dedi. Ve e, yapmak istediğiniz işlemi girin dedi. Mesela ben artı dedim ve enter dediğimde bir hata aldım. Neden bir hata aldım? Bakalım arkadaşlar e, değerimize. Evet, bir hata aldık. Neden? Evet, çünkü biz <laughs> e, burada <clears throat> e, integer olarak yazmışız. Hmm, bir daha bir bakalım arkadaşlar. Böyle hatalarla karşılaşabiliyoruz bildiğiniz gibi. Bunları biraz e, detaylı inceleyip görmek lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi en son bir programımıza bakalım ve tekrar while'ın mantığını görüp çalıştıralım arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada bir kontrol değişkeni oluşturur sıfır diye. Bu kontrol değişkeni sıfıra eşit olduğu sürece burası true olacak ve while'ın bir tab boşluk e, olarak verdiğimiz bütün değişkenler çalışacak. Burada hesap makinesi oluşturduk. Gelip hemen şunu yazdıracak ve ardından bize işlem adında yapmak istediğimiz işlemi sorduracak. Eğer ben Q diye bir e, ifade, bir karakter girersem programdan çıkılıyor desem ve programdan çıkmamız ne demek? While döngüsünün içinden çıkmamız demek. While döngüsünden de nasıl çıkacağız? Tabii ki gelip burada kontrol değerini değiştirmek. Biz burada kontrol değeri her zaman sıfır olursa e, bloğu çalıştırmasını istedik. Eğer kullanıcı Q girerse demek ki programdan çıkması gerektiğini biliyoruz. Ve bunda gelip kontrolü bir ekliyoruz. Döngü her zaman tekrar döneceği için gelip kontrole bir ekledi. Bu aşağı indi. Kontrol bir olduğu için bizden de sıfır değerini istedi. Bu sefer programı çalıştırmayacak. Çünkü döngüden çıktı. Kontrol sıfıra eşit olmalı diyeceğiz. Aksi durumda devam edeceğiz. Elif, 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 elif işlemleri yaptık. Ee, burada artı, eksi, çarpma ve bölme e, adı altında işlemlerimizi yapacağız. En sonunda herhangi başka bir karakter girdiğini düşünelim. Yani bu e, çarpma, toplama, bölme, çıkarma ve Q dışında başka bir karakter girdiğinde şurasını çalıştıracak ve else durumda yanlış ifade girdiniz diye bastıracak. Tabii şurada bir hata fark ediyorum. Mesela artı işlemine girdi kullanıcı ve gelip A değişkenini alacağız kullanıcıdan. Integer olarak belirledik ama ben gelip ekrana bir şeyler print e, deyip sayı giriniz demişim. Bu tabii ki yanlış bir ifade. Çünkü biz kullanıcıdan bir veri alacağız. Bunun için input kullanmamız lazım. Hemen hatamızı düzeltip devam edelim arkadaşlar. Evet, hatamızı düzelttik arkadaşlar. E, program bize hata vermeden önce biz kendimiz görmeye çalıştık ve gördük. Şimdi bir çalıştıralım bakalım hatamız var mı? Evet, kullanıcı çalıştırdı. Hangi işlemi yapacağınız şu şekilde girin. Artı, eksi, çarpma, bölme. Çıkmak için ise Q'yu giriniz dedi. Ve yapmak istediğiniz işlemi giriniz dedi. Mesela ben artı işlemini bastırdım. Ve birinci sayı istedi. Ben yüz elli dedim. İkinci sayı istedi. iki yüz elli dedim. Ve eşit dedi dediğimizde dört yüzü bastırdı ve farkındaysanız hemen aşağıda tekrar devam etti. Bundan önceki programımızda nasıl yapıyorduk? Sadece buraya geliyordu ve program bitiyordu. Bizim gelip tekrar run yapmamız gerekiyordu. Şu an bizden onu istemedi farkındaysanız. Ve çünkü bir döngüye girdi. Biz neden döngüye girdi? Gelip şu işlemi çalıştırdık farkındaysanız. Ve herhangi bir şekilde kontrolü değiştirmedik. Şunu yapalım. Mesela bu işlemi yaptıktan sonra, artı işlemi yaptıktan sonra kontrole mesela yine bir bir ekleyelim. Şu e, Q'yu kullanmadan önce fark, fark edeceksiniz ki programdan çıkacak. Hemen çalıştırıp görelim arkadaşlar. Mesela yine tekrar artı işlemi yaptığımı söyleyelim. Mesela yüz elli, iki yüz yirmi dedik ve çıktığımızda üç yüz yetmişi bastırdı ve aşağı gelip şurayı da çalıştırdı. Kontrole bir ekledi. Kontrol tekrar, program tekrar başa döndü ve kontrole bir eklediği için burası artık sıfıra eşit olmadığı için while'den yani döngümüzden çıkmış oldu.
Şimdi burayı silerek tekrar devam edelim arkadaşlar. Biz Q'ya bastığımızda programdan çıkılıyor desin ve çıksın. Şimdi biz diğer işlemlerimize de bakalım arkadaşlar isterseniz. Şurayı bir silelim. Tekrar programımızı çalıştırdık. Mesela çarpım yaptık. Birinci değer istedi. Rastgele değerler giriyorum. Şu değeri yazdığımızda şöyle bir değer verdi ve tekrar devam etmemi istedi. Ben gelip programdan çıkmak istiyorum. Q dediğimizde ve bastığımızda programdan çıkılıyor dedi ve programdan çıktı arkadaşlar. While döngümüz e, bizim için çok efektif e, olacaktır. E, zaten artık e, if, elif, else, while e, bu e, condition ve döngülerimizi gördük arkadaşlar. Diğer dersimizde for'u da gördüğümüzde artık e, daha interaktif bir e, program yazmaya başlayacağız arkadaşlar. Dediğimiz gibi bölüm sonu sorularımızla da e, eğer takip ederseniz, bildirimleri açarsanız e, günlük veya iki günde bir e, video atmaya çalışıyorum sizler için. Bu serimizi sonlandırmak istiyoruz bir an önce. Sizi de daha fazla sıkmadan. E, bunları dedikten sonra e, kendinize iyi bakın. Diğer derste görüşmek üzere.